Osmaniye'nin Bahçe ilçesine bağlı Aşağı Karderesi köyünde çocuklarını Norveç'ten alamayan baba, babasını ve eşini öldürdükten sonra kendi canına kıydı. Köy muhtarı Muhammed Ali Şen, eşi tarafından öldürülen Mehtap Dağ'ın kız kardeşiyle beraber hastaneye geldiklerini belirterek aile içinde huzursuzluk olduğunu söyledi. Muhtar Şen, Ömer Dağ'ın av tüfeğiyle ilk önce babası Fazıl Dağ ve eşi Mehtap Dağ'ı öldürdükten sonra saklandığını belirtti.
Annesi şey babasıyla e, kızını öldürdükten sonra şey, e, hanımını öldürdükten sonra evin iki yüz metre yukarısına giderek e, olan bitenleri inceleyip daha sonra da tek el e, boğazından boğazına silah dayayıp tek el e, sıkarak kendi intihar etti. Şu anda üç tane e, cenazemiz var. Acımız da çok büyük.
Muhtar Şen, jandarma olay yeri inceleme ekibinin evin etrafında arama yaptığı sırada yakın mesafede silah sesi duyulduğunu aktardı. Jandarmanın silah sesine doğru gittiğinde Ömer Dağ'ın cesedini bulduğunu ifade eden Şen, gırtlak bölümüne silah ile ateş edilmesi sonucunda iki çocuk babası Ömer Dağ'ın kendi canına kıydığını belirtti.
Sadece kız kardeşinin ifadesine göre aile içerisinde, yani karı koca arasında bir uyuşmazlık olduğunu anlattı. Çocukların Norveç'te olduğunu, Norveç hükümetinde olduğunu, onların sıkıntılarının olduğunu söyledi.